Bir kere çok büyük bir gururla söyleyebilirim. Biz gerçekten uyuşturucuyla mücadelede farklı bir konsept geliştirdik. Ve çok farklı bir çalışma içerisindeyiz. Özellikle hatırlar mısınız? İki hafta önce ben bir şey paylaşımda bulundum. Dedim ki gençlerimizi zehirlemek için şehrimize sokulmaya çalışılan on iki kilo uyuşturucuyu, metamfetamini kahramanlarımız e, sokmak isteyenler enselerden tuttukları gibi yakaladılar. Bir kere on iki kilo çok önemliydi. Ondan hemen bir hafta önce de dokuz kilo yakalandığının müjdesini vermiştim. Biz nefes aldırmıyoruz. Bakın operasyon üstüne operasyon yapıyoruz. Torbacılara, baronlarına hiçbir şekilde nefes aldırmamak adına şehrimize başka illerden sokanlar varsa bile onlarla ilgili operasyonlar e, yapıyoruz. Daha e, on gün önce yirmi sekiz tane torbacıyı aldığımız gibi tekrar hak ettikleri yere gönderdik. Biz Kayserilere de bir söz verdik, milletimize de bir söz veriyoruz. Bu şehirde uyuşturucu sattırmayacağız. Bunu yemin ederek de söyledik. Son torbacı kalana kadar da mücadele devam edecek. Çünkü biz biliyoruz ki gençlerimizin sürüklendikleri batak onları ölüme kadar sürükleyen, çevrelerini yok eden bir batak. Bir kere polisimiz ve emniyetimiz operasyonlarımızı iki bin yirmi üçe göre yirmi dört yılında iki buçuk kat fazla arttırdı. Yani iki bin yirmi üç ile yirmi dört arasında kıyasladığınızda iki buçuk kat arttığını görüyorsunuz. Sadece, e, bu sene tutuklamalarda yüzde elli artışımız var. Yani şu demek oluyor, delillendirerek, sadece içicilere falan değil, delillendirerek bu işi, e, adliyemizin önüne emniyetimiz koyduğunda bütün delilleriyle beraber bu işi yaptıklarının ispatlarıyla yapıyorlar. Ve, e, birçok yol deniyorlar. Midesinde getirmeye çalışan mı ararsın? Eşyaların içerisinde getirmeye çalışan mı ararsın? Ama bizim emniyetimiz ve jandarmamız bu konuda inanılmaz artık donanımlı hale geldi. Zaten, e, köpeklerimizle beraber de aynı zamanda onlar da, e, uyuşturucuyla mücadelede çok önemli, e, araçlarımız. Bir mücadele yürütüyorlar ve gece gündüz. Şunu söyleyeyim. Şehrin her yerini kameralarla döşedik. Sizin de bildiğiniz gibi kamera sayısını dört kat arttırdık şehirde. Şehirdeki özellikle uyuşturucuyla mücadelede destek aldığımız yerlerin sayısını çok arttırdık. Ne yaparlarsa yapsınlar anında haberimiz olacak bir sistem oluşturduk. Dolayısıyla ben hep bunu gururla söylüyorum. Diyorum ki istediğiniz yöntemi deneyin. Kayseri'de uyuşturucu satamayacaksınız. Bunu emniyete güvenerek, jandarmaya güvenerek söylüyorum. Ancak hep geçen seferki röportajda da konuşmuştuk. Bunun sadece polisiye tedbirlerle olmayacağını bildiğimizi söylemiştik. Önleyici tedbirler açısından da hep beraber bildiğiniz gibi Erva Spor Okulları projesini başlatmıştık. Bugün elli üçüncüyü açtık. Gururluyuz. Bugün on beş bin öğrenciye yaklaştık. on dört bin beş yüz Sporcu e, oluştu. Sizinle konuştuğumuzda yirmi dörtlerdeydi. Şimdi elli üçüncü spor okulunu bugün açtık. on dört bin beş yüz öğrenci, yüz elli antrenörle beraber mahalle bakkalından daha yakın spor okulları açtık. Ve bu spor okulları iki yıldır istisnasız şekilde çığ gibi büyüyor. Ve diğer illerde de uygulanmaya başladı. yedi ilde daha aynı proje uygulanmaya başladı. Bu projede her bir öğrencimiz yirmi beş ayrı branşta olmak üzere spor yapıyor. Antrenörleriyle beraber. Ücretsiz. Bakın bugün bir spor okuluna öğrencinizi vermek istediğinizde aylık masrafını düşün. Ücretsiz, kıyafetleri ücretsiz. Her türlü masrafları ücretsiz. Bunlar aynı zamanda rehber ve psikolojik danışmanlarımız, her bir spor okulumuz, her bir spor okulunun sorumluları, antrenörlerimiz, işe aldıklarımızla beraber koskocaman bir aile olundu. Bu da aslında baktığımız zaman gençlerimizi sadece uyuşturucu değil ama dijital bağımlılıkla da mü-, mücadele, her türlü bağımlılıkla mücadele için oluşturulmuş bir şey. Şu an bu mücadelemizde, e, ve bu, e, çabamız şeref meselesi saydığımız, benim namus meselem dediğim Erbaa Spor Okulları meselesi de çığ gibi büyüdü, e, gidiyor. Bugün de elli üçüncüyü açtık. E, İnşallah, e, her mahallede olacak dedik. altmış ikincisinde inş-, yani elli üçüncüyü açtık ama şu an dokuz tanesinde daha işlem bitti. Açılmayı bekliyorlar. Sırayla açacağız. Fa-, bazılarında eğitimler başladı. Ee, öğrencilerimizle bir aile olarak devam ediyoruz. Bu da bu manada mücadelemize destek katıyor.